Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ali abiyle mi görüşüyorum?
Benim.
Ilgın Belediye Başkanı Yalçın Ertaş. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun Yalçın Bey. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ediyorum.
Allah'ım iyilik sağlık versin.
Allah razı olsun. Sizi özellikle tebrik etmek istiyorum. Evde oturduğunuz için, bizi aradığınız için. Buradaki notlara göre Milli Egemenlik Mahallesi'nde oturuyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Pazar ihtiyacıyla market ihtiyaçlarımızı arkadaşlar görmüşler.
Evet.
Memnun kaldınız mı?
Evet.
Bir sıkıntı oldu mu?
Yok, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Cümlemizden.
İhtiyaçlarımızı Onur Bey söylemiş, gönderdi arkadaşlarla. Allah razı olsun.
Peki.
Size de ayrıyeten teşekkür ediyorum. Allah bin kattan razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum Ali abi. Her zaman telefonumuz açık, gece dahil. Bu konuda biz yeter ki siz evde kalın. Biz yardımcı olacağız inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun. Öyle bir ananın babanın evladı olduğun için gurur duyuyorum ben de sizden.
Allah razı olsun. Sağ olun Ali abi.
Yani arkadaşımın oğlu.
Ellerinizden öpüyorum.
Allah razı olsun sizden.
Cümlemizden evde kalın yine dediğim gibi sağlıklı kalın inşallah. Allah size hayırlı ömürler versin.
Allah teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah bin kattan razı olsun sizlerden.
Cümlemizden. Görüşmek üzere.
Sizlere de ömür boyu mutluluk dilerim.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Allah razı olsun.